Arkadaşlar merhaba. Bu aralar ekranlarda çok sık görüşmeye başladık sizlerle. C N N Türk, A T V ve T V Net ekranlarında sıklıkla görüşmeye başladık. Bu yüzden biraz daha detaylı bahsetmek istedim kendimden. Ahmet Kurtuluş ben, yeminli mali müşavirim. Kurtuluş Y M M Yeminli Mali Müşavirlik A Ş'nin kurucu ortağıyım. Mali müşavir kökenliyim. Çok çeşitli sektörlerde Mali İşler Müdürlüğü yaptım ve sonrasında TÜRMOB tarafından düzenlenen yeminli mali müşavirlik sınavlarında başarılı olarak yeminli mali müşavir unvanını aldım ve İstanbul Kadıköy'de ofisimizi kurarak müşterilerimize hizmet vermeye başladık. Tam tasdik hizmeti, istisnalar, K D V iadeleri, Ö T V iadeleri ve vergisel konularda danışmanlık faaliyetlerinde bulunmaktayız. Bunun yanı sıra partner şirketlerimizle beraber bağımsız denetim hizmeti de vermekteyiz. Sizlere bir video serisi hazırlamaya karar verdik. Video serisinde öncelikle K D V iadelerinde özellikli hususlarla ilgili bir seri yapacağız. Daha sonrasında kurumlar vergisinde özellik arz eden hususlar, istisnalarla ilgili yeni bir video serisi yapacağız. Bu videoları hazırlarken hem meslek mensuplarına bir yol haritası çizmeye çalışacağız, hem de işverenleri çok fazla teknik bir dile girmeden bilgilendirmeye ve yönlendirmeye çalışacağız. K D V iadesi en çok dikkat çeken konulardan bir tanesi. K D V iadesi üç bin altmış beş sayılı K D V Kanunu'nda ve buna bağlı K D V tebliğinde detaylıca düzenlenmiş. Öncelikle en yalın haliyle ifade etmemiz gerekirse satışlarını K D V'siz gerçekleştiren veya düşük oranda K D V ödeyerek gerçekleştiren mükellefler alımlarını K D V'li olarak gerçekleştirmektedirler. Bu alımları esnasında ödedikleri K D V'yi indirim konusu yapmalarına karşın satışlarının büyük bir kısmını K D V'siz olarak gerçekleştirdiklerinden bilançolarında bir K D V birikimi olmaktadır. Bunun en tipik örneği ihracatçı firmalarda gözükmekte. İhracatçı firmalar satışları esnasında K D V hesaplamazken bu satışlara dair yaptığı alımlarda K D V ödemektedirler. Yaptıkları bu alımlarda ödedikleri K D V'nin bir kısmını indirim yoluyla telafi ederken bir kısmı kendi bünyelerinde bir maliyet olarak kalmaktadır. Örneğin bir milyon T L ihracatı olan bir işletmeyi ele alalım. İşletme bu satışları için hiç K D V tahsil etmezken bu satışları için yurt içinden sekiz yüz bin liralık ham madde, pazarlama, üretim, nakliye ve bunun gibi harcamalar yaptığını ve bu alımlarında da genel oran olan yüzde on sekiz üzerinden yüz kırk dört bin T L K D V ödediğini düşünelim. Yani piyasadan hiç K D V tahsil etmemişken piyasaya yüz kırk dört bin T L K D V ödemiş olacak. Bu yüz kırk dört bin T L K D V işletmenin bilançosunda devreden K D V olarak kalacak ve işletme alımlarının yanında bu K D V'yi de yüklenmiş olacak. Bir diğer ifadeyle finanse etmiş olacak. Maliye Bakanlığı işletmenin bu finansman yüküne girmesini istememiş ve şartlar oluştuğunda işletmeye K D V'yi iade etmeyi taahhüt etmiştir. Bu noktada bu K D V iadesini nasıl alırım? Hangi şartların oluşmuş olması lazım soruları akıllara gelmekte.
İadelerde genel geçer bir kural olarak şunu söyleyebiliriz ki on bin T L'ye kadar nakden iadeler herhangi bir vergi inceleme raporu veya Y M M raporuna gerek kalmadan işletme tarafından direkt iade alınabilmektedir. Ancak bu tutarın üzerine çıkan nakden K D V iadelerinde Y M M raporunu zorunlu tutmaktadır. Mahsuben iadelerde ise Y M M raporu zorunluluğu olmamasına karşın biz uygulamada işletmelere ince nüanslara kaçırmamaları adına ve herhangi bir vergi incelemeleriyle karşılaşmamaları adına Y M M raporu ile iade alınmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü eğer bir Y M M raporu olmazsa vergi dairesinin direkt muhatabı işletmenin kendisi, yani sizler olacaksınız. Y M M raporunda ise vergi dairesinin muhatabı Y M M'nin kendisi olacaktır. Yani hem iadenin sorumluluğu Y M M ile paylaşılmış olunur, hem işlemleriniz hızlı ilerler, işin tekniğiyle ilgili doğabilecek birçok sorun daha karşınıza çıkmadan çözülmüş olur, hem de vergi dairenizin işletmenize duyacağı güven artacaktır. Y M M müessesesinin kuruluşunun en önemli üç amacı budur zaten. Ne bunlar? bir. Vergi dairesiyle işlemlerde hız kazanılması. iki. Aradaki güven tesisi. üç. İşlemlerin hatasız yürütülmesi. Şüphesiz K D V iade işlemleri ihracat iadesiyle sınırlı değil. K D V tevkifatı yaparak fatura kesen, örneğin güvenlik şirketleri, yazılım firmaları, iş gücü temin hizmeti yapan firmalar biriken K D V'lerini, ki biz buna mevzuatta devreden K D V diyoruz, K D V iadesi alabilirler. Hizmet ihracında bulunanlar, serbest bölgelere fason hizmet verenler, yatırım teşvik belgesi sahibi müşterilerine K D V'siz satış gerçekleştirenler, Ar-Ge yenilik ve tasarım faaliyetinde bulunan müşterilerine K D V'siz satış gerçekleştirenler, inşaat firmaları, leasingle satış yapan firmalar, imalat sanayinde bulunan müşterilerinize K D V'siz yeni makine ve teçhizat satanlar devreden K D V'lerini iade alabilirler. Kısacası K D V'den istisna satış yapan herkes K D V iadesi alabilir. Tabii bu K D V iadesi için de gene üç şartın bir arada bulunması gerekiyor. Ne bunlar? bir. İşletmenin devreden K D V'si olmak zorunda. iki. İstisna kapsamında bir satış gerçekleştirilmiş olmalı. üç. İade alınacak K D V'nin istisna kapsamında satış yapılan mal veya hizmet alımına veya üretimine ait olması gerekiyor. Tüm bunlar rapor halinde idareye sunulmasının akabinde K D V iadesi alamamanız için hiçbir sebep yok ortada. Genelde işletmelerde şöyle bir çekinceyle karşılaşabiliyoruz. Nakden iade K D V'yi ödememek için maliye türlü zorluklar çıkarmakta, üstünüze gelmekte. Bunlar tamamen bir şehir efsanesi olduğunu söyleyebiliriz. Vergi dairesi sadece talepte bulunduğunuz hususla ilgili sizi sorgulayabilir. Burada da her şey olması gerektiği gibi ise bunun yanında bir de Y M M ile çalışıyorsanız ve Y M M raporu ile iade talebinde bulunuyorsanız çekinmenizi gerektirecek hiçbir husus bulunmamakta. Aksine devlet bir geliri istisna kapsamına alıyorsa o alanda daha çok iş yapılmasını teşvik ediyor demektir. En önemli teşvik unsurlarından bir tanesi de K D V, hatta genel anlamda vergi iadeleridir diyebiliriz.
Evet, girizgahımız biraz uzun oldu. Ancak bu genel bilgileri vermek zorundaydık. Ee, üç bin altmış beş sayılı K D V Kanunu'nda istisnalar ağırlıklı olarak on birinci ve on üçüncü maddede düzenlenmiştir. on birinci madde mal ve hizmet ihracı ve tabii ki bunun alt başlıkları olan ihraç kayıtlı satışlar ve dahilleştirme belgesindeki kapsamındaki satışları düzenlerken on üçüncü maddede ise deniz, hava ve demiryolu taşıma araçlarının tesliminden yatırım teşvikli malların teslimine, ulusal güvenlik amaçlı teslimlerden yem teslimine kadar geniş bir yelpazede yapılan düzenlemeleri içermektedir. Bizler video serimizde tüm istisnalara yer vermeye çalışırken özellikle güncel hayatın içinde yer alan hemen hemen tüm işletmelere hitap eden hususlarda detaylıca bilgilendirmeye çalışacağız. Bir sonraki videolarımızda on birinci maddeden yani mal ihracından başlayarak özellikle hususları ve iade süreçlerini birlikte değerlendireceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar ve bereketli kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.